Sönmez'i dinlemek için gelen gençleri bu pezevenkler kullanıyorlar. Bir pezevenk bir sevgilisine yapılan yanlıştan dolayı Sönmez için gelen bütün gençleri kullandılar. Bayana yanlış yapıldı bu odada. Dikkat edin. Dinleyin lan, delikanlıysanız dinleyin pezevenkler. Sizin Türklüğünüze sokayım ben. Namussuzlar. Ambudası deyyüsler sizi. Abinizin kız arkadaşına bu odada yanlış yapıldı. Evet, yanlış yapıldı. Bu odada bir bayana yanlış yapıldı. Aynı gün savaş başladı. Bu salaklar sormadılar bile. Yahu düne kadar Türkçe sohbet odasına Maçkalı Ali'ye karşı bir şey yoktu. Ne oldu? Sormadılar, soramadılar. Çünkü bunlar salak. Kullanıldıklarının farkında değil. Ama kullanılmayı seven salaklar bunlar. Yıllarca Paltak'ta kalmış, kendine renkli kalmış birkaç tane pezevenk, hayatta tanımadığın, oda açtığı zaman 10 kişinin bile ziyaret edemeyeceği, almışlar Sönmez'in yarrağını eline dolaşıyorlar. Lan dürdü, sizin pipiniz yok mu pezevenkler? Başkasının yatağıyla mı sevgilinizin kucağına giriyorsunuz? He? Sönmez dayının pipisini mi kullanıyorsunuz? İtolitler. Bak bu odanın üzerinde Maçkalı Ali yazıyor. Dayımı bekliyorum yazmıyor. Amcamı bekliyorum yazmıyor. Halamı bekliyorum hiç yazmıyor. Türkiye'den katılan bu gençleri almışlar. Bu Avrupa'da palde adam yerine hiç koyulmayan, 3-5 yıldır 10 yıldır palde olan, selamını bile almayan 3-5 pezevenk, Sönmez dayı bizim liderimizdir. Lan pezevenk sen dünden beri bu pal kanalizasyonlarısın. Ya diyor 50-100 kişiyi bulmuşken ben de burada karizma yapayım diyor. Çizerler oğlum senin karizmanı. Senin karizmanı çizerler. Dede dediğiniz adam. Kim bu dede? Tanıyanınız var mı bu pezevengi? O da açmış. Sönmez dayıyı bekliyorum. Odanın ismini değiştir. Maçkalı Ali'yle kavga edeceksen, her anlamda yarışacaksan, Sönmez'in yarrağının altından kalk, oda aç. Ananı da kaldır Sönmez'in altından, kaldır. Pezevenk. Ondan sonra bana Türklük oynayamazsın. Para gelmeyen adam ayrıca Sönmez gelirse ne der? Bir de bu var. Hepinizi siker. Sönmez gelirse hepinizi siker. Bunu da not edin bir kenara. Bunu da not edin. Ama Sönmez gelene kadar bu palda kaşarlanmış yavşaklar sizi kullanmaya devam etsin. Oğlum, abi dediğiniz adam bir am için sizi kullanıyor, farkında bile değilsiniz. Ama abinizle konuşurum, ondan sonra o De söylerim. Haddinizi bileceksiniz. Biz sizi korkmayız. Kimsiniz lan siz? Kimsiniz siz? Kimliğiniz ne? Kişiliğiniz ne? Yıllardır paldesiniz. Kaç yıldır paldesiniz odayı açan yavşaklar? He? Sizi kaç kişi dinler? Ana avrat küfreden çocukların arkasına çıkarak meydan okuma. Flotçuların arkasına sığınarak Türklük yapma. Bu mu sizin delikanlılığınız? Arkadaşlar, Türklerin tarihinde flot var mı ya? Bir Türk ne zamandan beri bir flotun arkasına sığınmıştır sevgili arkadaşlar? Ben tarihimde böyle bir şey okumadım. Ben Türk'üm, sizi ezerim, flotçuları yollarım. Hayır hayır, böyle bir Türk yok. Böyle bir Türk yok. Ya bunlar kim? Bunların hepsi züppe, ezik. Maçkalı Ali'den ilgi bekliyorlar. Baba bize ilgi göster. Ulan deyyuslar, sizin babanız sönmez. Sabredin, bekleyin, babanız gelir. Babanız geldiğinde dersiniz ki baba, bu paltakta bir Maçkalı Ali var, uğraşmak istiyoruz. Bakın babanız size ne der? Babanız ne der size biliyor musunuz? Oğlum bok yemeyin. Ben bir kez bu boku yedim. Paltaktan silindim. Bu Maçkalı size tecavüz eder der. Büyük ihtimal. Tecavüz etmekten korkuyorum. Müslümanım. Tecavüz haramdır. İnsana tecavüz, sümme haşa, sümme haşa. Hele hele bu gençlere tecavüz. Allah'ım yazmışsan bu. Ama illa bunu istiyorsanız bunu yaparız. Savaş açtığınız oda değil, savaş açtığınız odada bulunanlar bu Paltak'ın politbüro üyeleridir, biliyor musunuz? Paltak'ın Türk kategorisinin beyinleri var bu odada. Sizin bundan haberiniz yok. Sünepe herifler. Sönmez dayıyı bekliyoruz. Nerede Sönmez dayınız? Geldi geliyor. Gitti gidiyor. Gelecek geldi geliyor. Gelecek ha geldi. Bu şekilde gençleri bir arada tutarak tetikçilik yapıyor. Birçok masum genci de kullanıyor. Ne yapalım çocuklar? Türklere hakaret ediliyor. Ben bunların odalarını dinledim. Vallahi birbirine selam verip kanki ve kardeşim diyen senin ananı bilmem ne edeyim diyor. Birbirlerinin analarına küfrettiğini kulaklarımla duydum. Siz misiniz Türk oğlum? Kanki dediğin, arkadaşım dediğin adama anasına küfredenler siz Türk müsünüz?
Türk müsünüz? Olamazsınız. Böyle bir şey yok. Kaşınıyorlar. Sevgili arkadaşlar, istediklerini yapmak zorundayız. Yapacak başka bir şey yok. Meydan okuyorlar. Paltak'ın kurallarını bilmiyorlar. Gençleri kullanıyorlar. Saf, temiz, birçoğu genç, saftır. Heyecanlı, adrenalin, eğlenmek istiyorlar. Bunları bir abisi bir aşkı için kullanıyor. Abi alıyor mikrofonu. Maçkalı, lan pezevenk maçkaları 13 yıldır var burada. 13 yıldır buradayım. 13 yıldır format da aynen. Ne oldu? Abinizin sevgilisine bu odada yanlış yapıldı. Yanlış yapıldı çocuklar. Abinizin Türklük davası yok.
Ya Ali biz de pek olarak
İslam davası yok. Özür dilerim. Abinin davası am davası, am. Bunlar bunu anlamıyorlar.
Ali Bey.
Çocuklar, bundan size fayda yok. Abinizin faydası var, sizin yok. Boşuna kürek çekmeyin canlarım benim. Boşuna yorulmayın. Buyurun YÇK, dinliyorum.
Hocam bu çocukların yaptığı şeyi pek anlayamıyorum ya.
Peki Maçkalı ne yapacaksın? YÇK, bakın ne yapacaksın şunu söyleyeyim. YÇK bakın, gelinen nokta şu. Talep ve arzularım, Paltak'tan taleplerim, devam ediyor görüşmeler. Odanın ve bütün liglerin Paltak'tan banlanması, bu benim talebimdir. Benim bu hakkımdır. Türk kategorisinde en büyük odanın sahibiyim. 13 yıllık bir odadır. Bu kategoride beni kimse rahatsız edemez. Odamı edemez. Ediyorsanız benim talebim var. Odanın kapatılması, bütün liglerin banlanması, gerekirse Türkiye'den bütün userlerin girişinin engellenmesidir. Türkiye'den katılan arkadaşlarımı tenzih ediyorum. Bir hususu söylemek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, sizin terbiyenizi, ailenizi karıştırmıyorum. Ancak Paltak'ın içine sıçanlar Türkiye'den katılanlardır. İstisnasız bir gerçek budur. 3-4 yıl Türkiye banlıydı, Paltak'ta bir sohbet vardı. Türkiye'nin banı kalktıktan sonra Paltak resmen bitti. Buse'cim özür dilerim, siz Türkiye'den katılıyorsunuz. Ben hepinizi genellemek istemiyorum. Bu bir realitedir, bu bir gerçektir. Şimdi bu arkadaşlar ne zannediyorlar biliyor musun YÇK? Paltak bunların eylemlerini görmüyor. Sevgili gençler, sizin bir odadan diğer odaya yaptığınız saldırılar, bütün flotlar hepsi Paltak tarafından izleniyor. Benim ekstra delillendirmeme de gerek yok. Yaptığınız eylemler suçtur. Odalarınızın kapatılmasını gerektirir. Nicklerinizin banlanmasını gerektirir.
Yani siz R kategorisi odasısınız. Odanızda Paltalk kuralları içerisinde istediğiniz gibi hareket edebilirsiniz. Ancak siz ne R kategorisinde ne de G kategorisindeki bir odanın özel işleyişine karışamazsınız. Az biraz İngilizcesi bilen içerinizdeki en basit bir salak Paltalk'ı yüklediğinde şunu onaylar. Oda açtığında da şunu bilir. Açılacak her odanın kategorilere göre formatını oda sahibi belirler. Yani ben bir oda açarım, dansöz oynatırım. Bunu R kategorisinde yapamazsam, G'de yapamazsam R'de yaparım. Yani kurallarına göre oyunumu oynatırım. Burada kural vardır efendim. Burada Türk mentalitesi yok. Ben Türk'üm, istediğimi yaparım. Son bir kez bakın çocuklar, dinliyorsanız sizin abileriniz 6 yıl önce bir eylem yaptılar. Sevgili çekirgeler, dinleyin. Ne yaptılar biliyor musunuz?